Gazeteci Fatih Portakal, sosyal medya hesabından çarpıcı bir paylaşımda bulundu. Portakal paylaşımında, Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarında olanları, yıl iki bin iki, yıl iki bin yirmi iki, yirmi yılda tablo bu diyerek sıraladı. Portakal, eleştirdiğiniz her kötü durum, başınıza geldi, gelmeye devam ediyor, ifadelerini kullandı. Portakal'ın paylaşımı şöyle: üretimi ithalata yedirdiniz, çiftçiyi hayvancıyı canından bezdirdiniz, eğitimi ideolojinize kurban ettiniz, layık olanın yerine eşe dosta yer açtınız, adaleti kendinize uydurdunuz, zengini daha zengin fakire dip yaptırdınız, gençlerin hayallerini bitirdiniz, kadınları yok saydınız, demokrasi diyerek oligarşik düzen kurdunuz, özgürlük diyerek korku cumhuriyeti oluşturdunuz, devlet şirketlere, sistemleri cemaatlere emanet ettiniz, yalanı yaşam biçimi, hakareti normalmiş gibi gösterdiniz, dindarım deyip milleti dinden soğuttunuz, kardeşlik deyip milleti birbirine düşman etme noktasına getirdiniz. İçiniz kötü, işleriniz de kötü gidiyor. Eleştirdiğiniz her kötü durum başınıza geldi, gelmeye devam ediyor. Yıl iki bin iki, yıl iki bin yirmi iki, yirmi yılda tablo bu. Artık gitme vaktiniz geldi. Ne dersiniz, dedi.